Önce kadınlar ve çocuklar. Önce kadınlar ve çocuklar bıyıklanmalı. Bıyıklan. Hayır.
Yourself a girl if you've only got a mustache, a mustache, a mustache, if you've only got a mustache. Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün Must Dash, kesinlikle deşmeliyiz diye bir oyun oynuyoruz. Must kesin demek, dash deşmek, deşme, deşek, deşelim, deşişelim, deşişmek, deşmelektin. İki tane seçeneğimiz var. Biri İngiliz bıyığı, tam bir beyefendilere layık. İki ise pala bıyık böyle. Adam gibi adam böyle taş fırını. Önce İngiliz bıyığıyla başlayalım diyorum. Tabi azizim, tabi marifi mertebeyi mükerreriniz ne ister bilmiyorum ama azizim, ne kadar güzel bir veled. Veledi ama bu veledin bıyığı yok. Buna bir bıyık şart gibi. Bu tamam. Tam bir beyefendi oldu. Çok yakışıklı gözüküyorsunuz efendim. Aa bayan. Aha madam, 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 madam. Bu ne kadar suratsız bir ifade. Sizin biraz makyaja mı ihtiyacınız var? Evet. Tam makyaj lazım. Aa saç tabi güzel. Bir saç da güzel tabi, saç da lazım yani. Çok şu anda böyle bukleler bukleler falan tamam. Aa. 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 Efendim. Efem, efem, efem. Hiç olmamış. Siz çocuğunuzu nasıl yetiştiriyorsunuz? Siktir git. Şimdi çocuğum. Erkek adamın bazı yerlerinde kıl olmalı. Mesela bura gibi. Bura gibi. Gibi. Gibi gibi. Tabii yani bıyık şart. Bıyık bıyıksız. Oyun gitti. Oyun çöktü. Heh. Şunlara biraz bakmak istiyorum. Ne diyor burada? Bedtime <laughs> Stories. 6 dolara Sonic. Bıyık lazım. O değil de çok düz bir suratım var. Farkında mısın bacım? Bu lazımdı sana. Hanimiş, hanimiş, hanimiş. <gasps> Ananı satan bıyığın yok. Niye bıyık olmuyor buna? Hah. Ha, çok güzel bir bebek olacağım şimdi. Aa annen nerede senin? Aa, terbiyesiz. İnsan bebeğini terk eder mi? Merak etme, ben sana bir arkadaş vereceğim. Aa.
Bana bir daha öyle gelme. Aha, hayır. Hayır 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 hayır. Bıyıksız bir erkek mi? Aha, aha. Lanet olsun, ne oldu bu ülkeye? Herkes bıyıklan. Hayır. Senin bıyığın nerede şerefsiz? Sen nasıl bir insansın? Bunu bize nasıl yaparsın? Azizim, bu İngiltere, Beyoğlu sokakları, İngiltere'de olmadı nasıl bir insanlıktır bu? Nesil nereye gidiyor? Hayır. Hayır. Bıyıksız bir kadın hayal edemiyorum. Bıyıksız bir kadın. Hayır. Seni kurtaracağım. Tamam. Yine kurtulduk, tamam. Hayır, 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 hayır. Çekil. Çekil. Çekil, bıyıklamalıyım. Çekil. Hayır. Önce kadınlar ve çocuklar. Önce kadınlar ve çocuklar bıyıklanmalı. Bıyıklan. Hayır. Hayır, yine yetişemedim. <laughs> Şimdi birader, İngiliz beyefendileriymiş, buradalarmış, bize bunlar yakışmaz. Adam gibi adamın bıyığı siyah ve C şeklinde olur. Ters C. C C C. Reisler forever. <clears throat> Şimdi bakayım. Aa, bir dakika abi. Sen ne yapıyorsun abi be? Şşş, ne yapıyorsun ha? Sana bir bıyık şarttı. Yavşak. Allah. Hop bacım. Aa, sen kime çarpıyorsun la? Kadın dediğin yerini bilecek. Haksız mıyım bacım? Allah, oyun bukta kaldı. Senin bebeğin niye yok? Bu araba niçin? Kaydırak mı bu? Siktir. Tamam, buna da çaktık. Ne bu? Ne bu hareket şimdi? Ne bu hareketler? Sen ne yapıyorsun? Titreşiyorsun, titreşiyorsun. Ne yapıyorsun? Sen ne ima ediyorsun bana? Sen bana ne ima ettiğini bir daha. Bir daha. Sen her yerine bıyık yaparım. La şerefsiz, çık lan buradan. Ha, beni de titreştiriyor. Namussuz. Ya ben vallahi bu insanlardan bıktım ya. Bak bak, bir densiz daha, bir densiz. Ah, yuvarlanışa bak. Amuda kalkıyor sanki. Olimpiyatlarda mıyız lan biz? Terbiyesiz. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, senin o kara kaşların nerede? Bıyığı yedi lan. Neyse.
Bacım bir şey soracağım. Şimdi sen bu memelerle bu bebeği emzireceksin ya. Bu bebeğin bıyığı var, senin memenin yok. Ne yapacağız biz bunu, ne yapacağız? Biz bunu nasıl çözeceğiz? Hı? Güzel fikir bence de. Tabii memene bıyık şart. Aha senin de memen yok. Buna da koyalım. Niye konulmuyor lan? Lan! Bıyık gücüme bir şey oldu. Allah! Anam! Şekil! Bebe seni kurtaracağım. Ha oldu. Evet. Çok havalı, çok güzel. Aha! Aha! Hayır. Hala ilerleyebiliyorum ama bıyık koyamıyorum. Çok ilginç. Şimdi bir dakika birader, yalnız biz Ankara bebesi olarak bıyıksızları almıyoruz Ankara'ya. Güzel Ankara'mızda bıyıksız gel sen buraya. Seni bıyıksız Allahsız ter. Sen bıyığımdan mı kaçtın lan? Senin ağzını burnunu kırarım. Senin ağzını burnunu kırarım. Aha orada bir bıyık. Aha bir de kıza yapışıyor. Ulan bıyığın yok, kıza yapışıyorsun. Sen git erkeklere yapışıyor terbiyesiz. Senin çekil bacım. Heh, başka var mı? Aha bir tane daha. Bir tane daha yapışan tek. Gel lan. Bacım çekil yolda. Sizi bıyıksız heriflerden kurtarmaya... Erkek bebeklerin de bıyığı yok. Aman tanrım. Seni ben bir bıyıklanmıyorsun. Sen niye bıyık? Çekil. Bıyık şart. Bıyık şart. Bu oyunda senin de bıyık. Ah, tamam. Yanlış yer olsun. Güzel oldu, güzel. Ağaç manzarasına mı bakıyorsun? Oduna mı bakıyorsun? Kocana mı bakıyorsun sen? Terbiyesiz. Evet. Bütün bıyıksızlara karşı savaş ilan etmemiz lazım. Çekil. Senin yavşak. Senin yok. Senin bebenin de bıyığı yok. Sen de gel. Senin bıyığın yok. Aa, ne yapıyorsun? Grup bebek mi yapıyorsunuz? Ne oluyor lan burada? Ankara'nın havası. Ha bebek tekme attı. Sen yavşak. Sen bebeği nasıl tek... Anas. Oha. <laughs> Devletin bana verdiği yetkiyle kanun namına durun. Bütün bıyıksızlar, yeni kanun çıktı. Bıyıksız kimse kalmayacak. Şapka kanunu gibi ama daha şekil. Oh, oh. Hayır. Ah, tamam. Tamam, son anda koyduk. 667 puan. Müthiş bir puan daha. İzlediğiniz için teşekkürler. Bıyıksız kimse kalmasın kampanyasına bağışta bulunmak istiyorsanız aşağıdan linkten bıyıksız kimse kalmasın, bıyıksız kimse kalmasın .com .tr .gg .ss. Haydi görüşürüz.
Meanwhile.
I can't believe you've done this.